Sayın Dökmen'in bir önermesi var. Cumhuriyet maskülen midir, feminen midir sorusundan hareketle ilginç bir
Dünya tarihinde ilk kez bir kız çocuğunun manevi evladım dediği ülkünün esaretinden kurtuluşuna doğru gitmiştir. Anadolu'nun vesayetten kurtuluşuna doğru.
Fakültemizde bir zamanlar Asya'da kadın şamanlar vardı. Kadın erkeğe eşittir.
Bandırma vapuru sadece Türk milletinin refahına, özgürlüğüne, vesayetten kurtuluşuna doğru gitmemiştir.
Demokratik anlayışın temelinde var. Pardon, dil, tarih ve coğrafya.
Normal mantık. Aa, dil ve tarih coğrafya.
topluma güvenilmediği, toplumun örgütlü gücüyle kendi sorunlarını çözemeyeceğine olan derin bir inanıştan, kavrayıştan da kaynaklanıyor olabilir mi?
Şimdi karıştırmış. Kavramla karıştırmış. Kedi için normal. O karıştırır, o kedi. Ama biz karıştırırsak sıkıntı oluyor.
Türkiye'nin en saygın bilim insanlarından Profesör Doktor Sayın Üstün Dökmen bugün bize Cumhuriyet ve pozitivizm ilişkisini anlatacak. Cumhuriyet'in modern toplum projesi akla, bilime, laikliğe dayanıyor ve e, bu toplum projesinin pozitif bilimlerle ilişkisi, Cumhuriyet'in pozitif bilimlerle ilişkisine dair e, ne düşündüğünü soracağız. Sayın Dökmen, hoş geldiniz tekrar.
Efendim hoş bulduk. Tekrar merhaba. Ee, Cumhuriyet'in pozitif bilimle, mantıkla, akılla, çok kısaca söylemek gerekirse bilimle. Ancak eski ifadeye göre akli bilimlerle, akli ilimlerle e, yakından ilişkisi var. Şimdi eskiden bir de e, akli ilimler, e, o, o nakli ilimler şeklinde vardı. Akli ilimlerle ilişkisi var. En güzel özet malumunuz Ankara'da Dil ve Tarih Coğrafya Fakültesi'nin üstünde kocaman yazıyor. Hayatta en hakiki mürşit ilimdir diyor. Bu kazara söylenmiş bir söz değildir. Hocam birçok mürşit olabilir. Olabilir, vardır. Yani astrologlar mürşit olduklarını iddia edebilirler. Beni dinleyin ona göre yatırım yap yapma. Beni dinle ona göre bu kişiyle evlen evlenme diyor. Sen niye dayanarak söylüyorsun? Astrologdan mürşit olur mu? Astroloğa e, itibar ederek hayatımızı planlayabilir miyiz? E, bilim her zaman önemli. Yine malumumuz e, Atatürk'ün sözü, benden sonra benim söylediklerimi, benim ortaya koyduklarım ile sizin zamanınızdaki elli yıl, yüz yıl sonraki, üç yüz yıl sonraki sizin zamanınızdaki bilimle benim sözlerim çelişirse bilimi dinleyin diyor. Sanki bir teşbihte bulunursak otomatik pilota bağlamış. Otomatik pilotu ne? Bilim, pozitif bilim. Benim sözüme çelişirse. Hitler böyle bir şey dedi mi? Demedi. Size bin yıl vaat ediyorum dedi. Herkesi öldürelim, dünyanın tek hakimi olalım. Ah ne güzel dedi. Hocam yok böyle bir şey. Yani normal bir izim, yani katı despotik, despotik bir izim ortaya koyan benim sözüme değil gelecekti, bilime bakın demez.
Atatürk'te asla böyle bir şey yok. Benim sözüm bilim çelişirse bilime bakın. Pozitif bilim önemlidir. Ve fakültenin adını da koymuştur. Ve bazı bilgiler henüz elimizde yokken koymuştur. Elinde yokken koydu. Ne demiş? Normali şudur bakın. Masa, kitap, sandalye ve işte sürahi denir. Ve sona gelir. Şu, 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 şu ve bu. O zaman şöyle demek gerekiyordu. E, dil, tarih, coğrafya, e, şey, dil, tarih, dil, tarih ve coğrafya olmalıydı. Pardon, dil, tarih ve coğrafya. Normal mantık. Aa. Sanki yanlış gibi gözüküyor ama en doğrusu dil ve ötekiler diyor. Dil ve tarih, coğrafya diyor. Şimdi daha sonraki yıllarda bu anlaşıldı. Neokorteksin bir takım fonksiyonları, işlevleri vardır. E, bu dildir, bilinçtir. Dil ve bilinç birlikte gelişir. Dil olmadan bilinç olmuyor. Dil, tarih, coğrafya, matematik, kimya onlardan sonra gelebilecek bir şeydi. Dil olmazsa tarihi de coğrafyayı da öğrenemezsiniz. Ana diliniz dil olacak. Matematiği de öğrenemezsiniz. Dil gerekiyor. Dil ve diğerleri. Dili çok sevdiği için dememiştir bunu. Sezgiyle, belki sezgiyle ama kasıtlı bilerek dilin önemini vurguluyor. O fakülte dil ve diğerleri diyor. Çok güzel. Tarih, coğrafya başka bölümlerde eklendi. İngilizcesi, Fransızcası, şu bölümü, Arap dili, efendim arkeolojisi, Urduca.
Olağanüstü bir ayrıntı, öyle değil mi?
Hocam birçok şeyler eklendi oraya. Fakat önce dil diyor. Şimdi e, pozitif bilim niçin gerekli? Şart mı? Hocam belki bundan bin yıl önce, yani iki bin yıl önce pozitif bilim gerekmiyor olabilirdi şimdiki anlamıyla. Ama artık dünya küçüldü ve gerekiyor. Ee, bugün bakarsanız dünyada ileriye giden toplumlar genellikle özgür yönetimle yönetilenler, özgür olan toplumlar, yani parantez içinde Cumhuriyet'in, demokrasinin içinde e, bulunduğu toplumlar, Cumhuriyet demokrasi içinde bulunan toplumlar, özgür toplumlar ve aynı zamanda bunlar pozitif bilime saygı duyan toplumlar. Pozitif bilim olmadan olmuyor. Artık Ay'a gitmek için pozitif bilim gerekliydi. Yine gerekli. Mars'a gitmek için, galaksi dışına çıkmak için. Hadi galaksi dışı çok uzak ama e, güneş sistemi dışına çıkmak için pozitif bilimle çıkabiliyorsunuz. Geçmiş programlarımızdan birisinde ne dedim? Ee, çocukluktan beri duyduğumuz Göktürklerin Türeyiş Destanı Ergenekon'da. Kapalı kalmışlar. Çıktılar oradan, dünyaya yayıldılar. Yeniden doğuştur. Jung'un arketiplerine göre yeniden doğuş var orada. Nasıl çıktılar? Orada Ergenekon'dan çıkarken Göktürklerin mürşidi kimdi?
Dişi kurt Asena deniyor. Bu kadına saygı. Tam o değil. Pozitif bilimdi bence. Bir kahin rüya görüp de ya şu dağdan çıkalım, demiri eritelim demedi. Bir şaman, bir rüya görüp de transa geçip de bir şaman. Efendim şu dağ iyi bir yol, içinde bir demir tünel var dedi mi? Demedi.
Somut bir olguyla mı?
Değil. Kim dedi? Bilim insanı gözlem deney yapar. Gözlem deney yapar. Bilim insanı. Bir vatandaş, herhangi bir insanda kendi çapında gözlem deney yapabilir. Bilim insanı olmak gerekmiyor. Hayvanlar dahi deney yapmaz hayvan ama gözlem yapıyor. Aslan gözlemle geyiklerin ne zaman su başına geleceğini öğrenmiştir. Şimdi orada Göktürkleri Ergenekon'dan rivayet, öyle bir mekan yok. Öyle Ergenekon diye coğrafi mekan yok. Kim çıkar? Hangi mantığı taşıyan kişi çıkardı? Bir demirci çıkardı. Onu bulmanın devamı teknoloji. Ne yaptı? Gözlem yaptı. Oraya baktı, buraya baktı, şuraya baktı, şuraya baktı. üç yüz altmış derece baktı. Ya şurada galiba demir var, bunu eritelim demiş. Rivayet.
Ampirik bulguların sonuçlarıydı.
Bulgu. Hocam şeydi yani şu da olabilirdi. O, olabilirdi. Bir şaman rüyaya yattı, transa geçti. Titredi, titredi. Şuradan çıkalım dedi. Yok öyle bir şey. Hocam burada bilim var. Gözlem var çünkü. Dünyanın her yerinde demokrasiler, cumhuriyetler pozitif bilimle, bilimle yakından iştigal ederler, birliktedirler.
Hocam çok teşekkür ediyoruz. Yine e, sıra dışı sohbetlerde sıra dışı anlatımınızla önemli bir konuyu bize farklı bir e, yoluyla öğrettiniz, anlattınız. E, teşekkür ediyoruz. Bir sonraki programımızda yeniden görüşmeyi umuyoruz.
Çok sağ olun.